Evet, merhaba arkadaşlar. Açık Lise TV'den kocaman saygılar, selamlar hepinize. Aralık 2023 çıkmış sorularıyla ben Ahmet Hoca, Coğrafya 2'de devam ediyoruz. Coğrafya 1'de güzel çözümler yapmıştık. Hadi 2'yi de beraber çözelim. Birinci sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar birinci soruda biraz sanki hafiften tarihsel bir hava var. Coğrafyada artık böyle yöresel bir tarih havası da esiyor. Ondan dolayı bu tarz konularda hakim olmak durumundayız. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağ döneminin yerleşim alanlarındandır diyor arkadaşlar. Şimdi ilk çağ deyince aklımıza ne gelmesi gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Anadolu ve Mezopotamya arkadaşlar. Çünkü insanlığın ilk defa ortaya çıktığı alanlardan bir tanesi Anadolu ve Mezopotamya'dır. Nerelere denk geliyor buralar? Anadolu'yu zaten biliyoruz. Türkiye coğrafyası, Türkiye haritasını çizmeye gerek yok. Hocam siz şu meşhur haritanızı çizmeyin diyenleri duyuyorum sanki. Yani Mezopotamya dediğimiz arazi zaten bereketli hilal adıyla da bilinir ve özellikle birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış bir alandır Mezopotamya arkadaşlar. O zaman ben böyle bir yer arayacağım. Şimdi Şangay ve Pekin diyor. Şangay ve Pekin neresi arkadaşlar? Çin. Avustralya adası diyor. Arkadaşlar Avustralya adası dediğimiz yer zaten güney yarımkürede yer alan başlı başına bir ada. Zaten adalar daha sonradan keşfedilmiş arazilerdir. Karain mağarası demiş, sadece bir tane yerden bahsetmiş, bir mağaradan bahsetmiş. Biz bir yerleşim alanı arıyoruz. Ege dediğine göre arkadaşlar burada Anadolu'nun içerisinde olan bir arazi Ege olduğuna göre o zaman ne diyeceğim? Cevabım Ege. Ege havzası diyebilirim. Yani biraz mantık yürüterek aslında ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu tarz soruları çözebiliriz. İkinci soruya geçelim hemen. Yerleşme çekirdeklerinin plansız şekilde birbirine yakın konumlandığı yerleşme türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda tabi bilgi sorusu vermiş bize. Yerleşme türlerinin de ne olduğunu bilmek durumundayız. Şimdi hat boyu yerleşme deyince arkadaşlar adı üstünde bir hat boyu. Yani bu bir hat demir yolu olabilir. Tamam mı? Demir yolu olabilir. Demir yolunda bir yerleşim yapmış olabilirler. Ya da bir nehrin etrafında konumlanmış olabilirler. Ya da bir yol vardır orada. O yolun etrafında konumlanmış olabilirler. Şöyle yol çizgilerini de yapalım. Bir yolun etrafında konumlanmış olabilirler. O zaman arkadaşlar hat boyu deyince aklımıza gelmesi gerekenin bu olduğunu söyledik. Şimdi o zaman D şıkkını da elemiş olduk böylece. Şimdi ışınsal yerleşme diyor arkadaşlar. Işınsal yerleşme bir yol etrafında değişik şekillerde yapılan yerleşme türüdür. Yani ışık nasıl tuttuğunuz zaman saçılırsa etrafa, ışık dalgalarının saçılması gibi düşünün. Işınsal yerleşmede etrafa saçılan yerleşme türü gibidir. Bunu da ne yapmış olduk? Böylece elemiş olduk.
Dairesel yerleşmede daire deyince yine ne yapacağız arkadaşlar? Daire gelecek aklımıza, adı üstünde bir yuvarlak gelecek. Şimdi küme şeklinde olan bir daire, yani bir çekirdek var. O çekirdeğin etrafına yapılan yerleşme türünden bahsediyor dairesel yerleşmede. O zaman elimize kalan bir tane yerleşme türü var. O da küme yerleşme türü. Tanımı neymiş? Yerleşme çekirdeklerinin plansız şekilde birbirine yakın konumlandığı yerleşme türü. Plansız olması özellikle burada nedir arkadaşlar? Etkendir diyebiliriz. Geçelim 3. soruya. Aşağıdakilerden hangisi dağınık kırsal yerleşmelerin ortaya çıkmasında etkili olan faktörlerden biri değildir demiş bize arkadaşlar. İyi bakalım. Dağınık ve kırsal yerleşmelerden bahsediyor. Yani dağınık, toplu bir yerleşme olmayacak. Sağa sola ne yapacaklar arkadaşlar? Yayılacaklar. Şimdi D şıkkından başlayalım. Tersten gidelim birazcık. Tarım arazilerinin dar ve parçalı olması. Arkadaşlar şimdi dağınık kırsal yerleşmelerin ortaya çıkmasına etkili olan faktörler tarım arazileri dar ve parçalı olursa olur. Nasıl? Örneğin Karadeniz'de herhangi bir yerde bir arazi var. Burada tarım yapıyor. Şuraya yine o muhteşem resim yeteneğimi kullanarak ilkokul 1. sınıf bir ev çizeyim. Şimdi burada bir ev var. Ancak arazi dağlık. Dağlık bir arazi olduğu için tarım arazisi nedir? Parçalı. Yani burada tarım yapabileceği küçük bir alan var. Başka bir yerde bir düz daha buldu. Küçük bir düz daha buldu. O zaman buraya da bir yerleşim kurdu hemen. Bir yerleşim de buraya kurdu. Alın size ne oldu arkadaşlar? Dağınık kırsal yerleşme. Peki sebebi ne? Bakın tarım arazilerinin dar ve parçalı olması. Bir tane sebebi böylece ne yaptık? Eledik. A'ya dönelim. Su kaynaklarının bolluğu. Arkadaşlar şimdi biz buralara yerleştik. Böyle farklı farklı alanlara yerleştik. Buradayız ve buradayız ama burada su kaynağı olmazsa, burada su kaynağı varsa insanlar burada nasıl yaşayacaklar? Dolayısıyla eğer bir yerde yerleşmek istiyorsak bizim aradığımız ilk kriter arkadaşlar su kaynaklarına yakınlıktır. Bunu hiç unutmayın. Su kaynaklarına yakınlık, daha sonra yer şekilleri gelir. Eğer bir yerde su varsa orada hayat vardır. Dolayısıyla suyun bulunduğu yerler tarih boyunca sürekli insanların yoğunlukta olduğu yerlerdir. Mesela Fırat ve Dicle nehirlerini biz söyledik daha önce de. Bereketli hilal dediğimiz topraklardır. Ve Anadolu Mezopotamya uygarlıklarının kurulduğu yerler insanlığın ilk var olduğu alanlardır. Buradan yola çıkarak su kaynaklarının bolluğunun da burada önemli bir etken olduğunu söyleyebiliriz. Yani su kaynağı olmazsa dağınık bir yerleşme olmaz. Şurada su kaynağı varsa eğer hemen insanlar ne yapar? Evlerini su kaynağının etrafına ne yaparlar? Kurarlar arkadaşlar.
Arazinin engebeli olması. Arazinin engebeli olmasını zaten söyledim az önce. Dağlık arazi. Arazi dağlık olduğu zaman yerleşmeye uygun alan bulunamadığı için ne yapıyorlar? Kırsal ve dağınık bir yerleşme yapıyorlar arkadaşlar. O zaman C şıkkımızı işaretlemiş olduk. Geçelim dördüncü soruya. Yine coğrafyamızın yerleşmeye dair sorularından bir tanesiyle karşı karşıyayız. Diyor ki bize kerpiç evlerin çatı kısmının huni şeklinde kubbeli olmasına tonoz çatı denir. Burada amaç yazın evlerin içini serin tutmaktır. Şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesindeki arkadaşım eğer bu sınava girdiyse bu soruyu hemen yaptı. Niye? Çünkü Şanlıurfa'da arkadaşlar huni gibi evler yok mudur? Hatta tepesi de şöyle deliktir. Huni gibidir böyle ev. Dolayısıyla o huni gibi evin tepesini bu şekilde yaparlar ki yazın çok fazla ısınmasın, kışın da çok fazla ne yapmasın, soğumasın. Yani amaçlar budur. Bundan dolayı zaten söyledim. Güneydoğu Anadolu bölgesi doğru cevabımız olacaktı sevgili arkadaşlar. Geçelim 5. soruya. 5. soruda yeryüzü şekilleriyle alakalı bir konu karşımıza çıkmış. Karstik diyor. Arkadaşlar karstik deyince aklımıza kireç taşı gelsin. Hani çaydanlıklarınızın içinde uzun süre beklettiğinizde, yıkamadığınızda şöyle limon tuzuyla falan ne oluşur? Kireç oluşur değil mi? O kireç aslında doğanın bir parçası arkadaşlar. Arazinin bir parçası. Bazı araziler de kireç taşından oluşan arazilerdir. O arazilerde biz daha çok ülkemizde Akdeniz bölgesinde karşılaşıyoruz. Şimdi bu biraz yöreyi tanımakla alakalı. Arada sırada harita açıp haritada bölgeleri, fiziki haritada özellikle bölgeleri, dağları, ovaları, platoları tanırsanız nerede neyin nerede olduğunu bilmekle alakalı bir soru. Dolayısıyla biz onların üzerinden gideceğiz biraz. Şimdi Yıldız Dağları deyince Marmara bölgesinde arkadaşlar, Marmara'nın Karadeniz'e bakan yamacında olan bir yer ve ormanlık da bir arazidir. Yani kireç taşı yoktur burada. Erzurum Kars platosu özellikle yaz yağmurlarıyla yeşeren uzun boylu otların işte büyükbaş hayvancılığın da yoğun yapıldığı bir yerdir biliyorsunuz arazisi. Dolayısıyla burayı da eledik. Kapadokya belki biraz size çeldirici gelmiş olabilir. Ancak İç Anadolu bölgesinde olması ve bölgenin hep aynı özelliği göstermemesi daha çok işte kurak bir arazi olması seçeneklerinde bize etkiledi. Taşeli platosu Akdeniz bölgesindedir arkadaşlar. Bir bilgi soruydu. Böylece vermiş olduk. Ve karstik engebeli alanlar Taşeli platosunda karşımıza çıkar. Bu da yerleşimi olumsuz etkiler. Daha çok teke dediğimiz keçi hayvanın, keçinin farklı bir türü olan işte dağlık arazilerde yaşayabilen teke dediğimiz hayvanın da hayvancılığında yapıldığı bir arazidir bu arazi. Böyle ekle bir bilgi vermiş olduk. Geçelim 6. soruya.
Şimdi 6. soruda arkadaşlar karşımıza bir ülkeler coğrafyası çıkmış. Aşağıdaki ülkelerden hangisi soğuk iklim bölgesinde yer alır demiş. Şimdi soğuk iklim bölgesinde yer alır dediğine göre ben yine dünya üzerinde arkadaşlar ne yapacağım? Bu ülkelerin nerelerde olduğunu aşağı yukarı bilmek durumundayım. Bir bilgi sorusu karşımıza çıkmış. Şimdi Portekiz'i belki futbolla yakından ilgili olan arkadaşlar tanıyacaklardır. Hani Meksika yine belki o bölge, yani Amerika'nın işte filmlerden, kovboy filmleri falan belki oradan yine çıkarabileceğiniz bir ülkedir. Yani yerin aşağı yukarı tahmin edebileceğiniz. Norveç işte kuzey ışıkları dediğimiz zaman hani biraz aklınıza gelebilecek dağlar, karlı araziler vesaire. Zaten karlı araziler, dağlar dedik. Cevabımızın D olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Söylemiş olduk. Şimdi burada yine bulunduğu yerlerde aşağı yukarı söyleyelim. Portekiz nerede? Hemen İspanya'nın arkadaşlar yanında biliyorsunuz. Yani Avrupa kıtasında. Meksika'yı Amerika kıtasında olduğunu söyledik. Ürdün'de zaten bir Orta Doğu ülkesi. Onun da nerede olduğunu aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur. Geçelim 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi il özel idaresinin üyelerinden biri değildir? Arkadaşlar burada yine sanki böyle vatandaşlık bilgisini sorgulayan, yani coğrafyanın sanki böyle vatandaşlığa geçen, dedim ya tarihe bazen geçiş yapıyor diye bir sorusuyla karşılaşıyor. Değildir demesi sorunun kolaylaştığını gösteriyor bize arkadaşlar. Niye? Hangisini söyleseydi, atıyorum il encümeni verseydi ve diğerleri olmasaydı farklı farklı ilçelerden ya da illerden farklı kurumlardan örnekler verseydi bizim için biraz daha zor olurdu. Ama il özel idaresi deyince ben bunun bir kamu memurluk olduğunu düşüneyim, tamam mı? Şimdi vali bir memur mudur? Evet. İl encümeni bir memur mudur? Evet. İl genel meclisinde memur mu bulunur? Zaten bunlar il encümeni de il genel meclisi de valinin altındaki kurumlardır. Burada seçimle iş başına gelen tek bir kavram var. O da belediye başkanı. Dolayısıyla belediye başkanı cevabımız doğru olacaktı. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi sanayileşen bölgelerin özelliklerindendir diyor. Şimdi arkadaşlar sanayileşen deyince coğrafya böyle ince mesajlar vermeyi sever. Bir kavramın içine bir sürü bilgi sığar coğrafyada. Sanayileşen deyince burasının gelişmiş bir ekonomiye sahip olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar ben. Sanayileşmeyi başardıysa gelişmiş bir ekonomi vardır diyeceğim arkadaşlar. Gelişmiştir.
O zaman ben buradan yola çıkarak, gelişmişliğinden yola çıkarak diğer şıkları ne yaparım arkadaşlar? Çözebilirim. Yani sanayi görünce hemen torna falan aramayın burada. Sanayi falan aramayın. Yani sanayileşen deyince gizli bir mesaj var içinde, gelişmiş bir ülkeden bahsettiğini bize söylüyor aslında bize. Bunu anlamaya çalışın arkadaşlar. Yani bize verdiği mesajı anlamaya çalışın. Şimdi özelliklerindendir dediğine göre, o zaman gelişmiş bir ülke olduğuna göre bakalım. Dışarıya göç verir diyor. Şimdi gelişmiş bir ülke dışarıya göç verir mi arkadaşlar? Vermez. Aksine dışarıdan ne yapar? Göç alır. O zaman diğerine bakalım. Hemen bir sorunun şıkkını geçince doğru cevap ortaya çıkıyor ama ben yine öyle yapacağım. Açıklaya açıklaya gitmek istiyorum çünkü. İş imkanları yetersizdir diyor. Arkadaşlar iş imkanları gelişmiş bir ülkede yetersiz midir? Aksine ne dedik? Göç alır. İş imkanları yeterlidir. Hatta işçiye ihtiyaç vardır. Kentleşme hızı düşüktür diyor. Gelişmiş bir ülkenin kentleşme hızı düşük olabilir mi? Arkadaşlar para var, huzur var. Gözünüzü seveyim. Sanayileşen deyince para gelsin aklınıza. Hemen gözlerde dolar işareti canlansın şöyle. Ya dolar bile çizemiyoruz, görüyorsunuz. Evet, o zaman doğru cevap zaten kendisini ele vermişti. Gelir seviyesi yüksektir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Geçelim 9. soruya. Aşağıdaki ülkelerden hangisi G20 üyesi değildir? Yine bilgi sorusu arkadaşlar karşımıza çıkmış. G20 üyesi değildir diyerek. Şimdi Meksika, Brezilya, Endonezya gibi ülkeler, hatta Türkiye'nin de içinde bulunduğu ülkeler arkadaşlar G20 gelişmekte olan 20 ülke olarak karşımıza çıkarlar. Ancak bu ülkeler içerisinde Kuveyt yoktur arkadaşlar. Bir bilgi sorusuydu. Onun için çok fazla vakit harcamadan 10. sorumuza geçmek istiyorum. Fabrika bacalarından çıkan zehirli atıklar aşağıdaki kirlilik türlerinden hangisine örnek gösterilebilir demiş. Fabrika bacaları dediğine göre arkadaşlar fabrika ne canlandırıyor aklınızda? Tabii ki de sanayi canlandırmıyor mu arkadaşlar? Fabrika nerede olur? Sanayide. OSB'ler var biliyorsunuz. Organize sanayi bölgeleri. Orada ne vardır? Çok sayıda fabrika vardır. Dolayısıyla kolay bir soruydu arkadaşlar. Çok fazla üzerine durmadan diğer sorumuza geçebiliriz. Aşağıda enerji kaynaklarından hangisi çevreyi daha az kirletir diyor. Daha az kirletir. Hepsi kirletiyor ama hangisi daha az kirletir diyor. Arkadaşlar şimdi Kömür. Adı üstünde arkadaşlar, kömürü bir kere ocağından çıkartan insanların, taş ocağında çalışan insanların fotoğraflarına bile baktığınızda şöyle görsellerden sadece gözlerinin gözüktüğünü bilirsiniz. Eskiden bilmiyorum bulunduğunuz arazide, bulunduğunuz memlekette hala hangi kaynak kullanıyor ısınmak için bilmiyorum ama İstanbul'dan yapıyorum yayını. Taş kömürü evet sanayide kullanılan bir kömür türüdür. Zonguldak'ta daha fazla zaten Zonguldak'ın bir madenidir. Ülkemizin en değerli kömür yatakları bu bölgededir zaten. Ve tabii ki çok değerli olmasıyla beraber çok yüksek derecede ısı elde edersiniz. Ve kömür olduğu için de elbette bunun bir dumanı vardır. Yani çevreyi kirletir. Hem de öyle böyle kirletmez yani. Linyite baktığımızda linyit de bir kömür çeşididir. Daha çok evlerin ısınmasında taş kömürü değil de linyit kullanılır. Yine termik santrallerde elektrik üretiminde de linyit kullanılır. Dolayısıyla ülkemizin zengin olduğu bir kömür çeşididir. Kömür dedik yine buna da. Dolayısıyla çevreyi kirletir arkadaşlar. Petrol, ah petrol, vah petrol, uğruna savaşlar yapılan, şarkılar yazılan petrol. Şimdi petrol kirletmiyor dersek petrol bize bakar bakar güler arkadaşlar. Zaten arabaların dumanları, gazları bile yeter. Ama petrol deyince sadece o gelmeyecek aklımıza. Petrol kimya sanayisinin de başrol oyuncusudur arkadaşlar. Yani boya sanayisinin de başrol oyuncusudur. Yani aklınıza gelen birçok, yani yollarda, bizim otobanlarda, asfaltlarda asfaltın yerleşmesini ve rengini veren o zift madde bile petrolden elde edilir arkadaşlar. Dolayısıyla ağır bir sıvıdır. Çevreyi de gerçekten ağır kirletir. Dolayısıyla B, D ve C şıklarını elemiş olduk. Doğalgaz, evet hocam kirletir mi? Tabii ki kirletir. Doğalgaz da kirletir ama daha az kirletir dediğine göre şıkkımız doğalgaz. Ülkemizde kömürden doğalgaza geçişten sonra özellikle hava kalitesinin arttığını görürüz. Bazı haberlerde özellikle hava raporu verirler. Raporda işte haftalık hava raporları vardır. Yani doğalgaza geçen bölgelerde özellikle hava raporunun daha iyi olduğunu görürsünüz. Tabii tek başına yeterli mi? Değil. Bir sürü şart var içerisinde. Ama doğalgaz yine başı çekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Tabii yenilenebilir, kendisini yenileyebilen enerji kaynakları vardır. Rüzgar enerjisi gibi, güneş enerjisi gibi kaynaklar vardır. Jeotermal enerji yine daha doğaya saygılı bir kaynaktır. Yani bu kaynaklar tabii çevreyi çok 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 daha az kirleten, hatta kirletmeyen kaynaklardır. Ama burada dördü de kirletir, doğalgaz daha az kirletir dedik. Diğer bölümde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esenliklerle kalın.